Vallahi abi final grubunun ilk maçıydı. Geçen hafta yani istemediğimiz bir mağlubiyet aldık Göztepe deplasmanında. dokuz maç kalmıştı. Bugün o dokuz maçın ilkini kazanarak başladık. Adım adım giderek Allah'ın izniyle kupayı getireceğiz. Bütün taraftara teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık.
Evet, çocukların yoğun ilgisi var. Bugün galip geldik. Neler söylersin?
Abi Göztepe maçından sonra böyle bir galibiyete ihtiyacımız vardı. Evimizde maç kaybetmedik ve kaybetmeyeceğiz de. Galibiyet için herkesi kutluyorum.
Taraftar için neler söylersin?
Abi taraftarımızın desteği dediğim gibi bizim için çok önemli ve bugün gerçekten çok güzel bir destek vardı. Herkese çok teşekkürler.
Bize e, ilk mağlubiyetimizi geçen hafta tatmıştık. Alışkanlık olmayan bir şey ama e, bu hafta galip geldik. Neler söylersin?
Geçen haftanın bilincindeyiz. Daha çok çalıştık, daha sıkı hazırlandık. Ee, konsantreyiz. Ee, emin adımlarla üst lige inşallah burada bu atmosferi devam ettirelim. Ee, inşallah kupayı buraya getireceğiz.
Taraftar için neler söylersin?
Taraftar mükemmel, ortam mükemmel, atmosfer, rakibi baskılıyoruz. Daha çok dolduralım. Ee, bize de güç veriyor taraftar.